Bugün trofe bir levrek avlayacağız. Sivri burun karagöz avlayacağız. Müthiş bir av olacak. Hadi başlayalım. Suya girer girmez yemlik balıklarla karşılaşıyorum. Bu balıklar olduğu zaman civarda avcı balık olma ihtimali de artıyor tabii. Aylardır selamlaştığımız bir kuzu palazı vardı. Yine selam vermeye geldi sağ olsun. Şimdilik dokunmuyoruz bu kuzu palazına. Önümüzdeki sezon büyüyüp etlenip gelirse o zaman düşünürüz. Burada bir levrek kendi yoluna doğru gidiyordu. Sonra beni görüp aşırı tepki verdi. Çupra geçiyor önümden. Burada sol taraftaki kumluğa doğru gidiyor. Orada aslında bir tane daha güzel boy çupra var. Bu iki çupra bana yanaşır mı diye birazcık bekliyorum.